Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Çocuklarımızda görülen geçmeyen dirençli ateş, öksürük, yine alerjik hastalıklar özellikle bahar aylarında çok fazla görülüyor. Yine bağışıklık sistemi problemlerini konuşacağız efendim. Anne ve babalar ekran başından ayrılmasınlar. Özel bir hastanenin çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Halil İbrahim İnce bizlerle birlikte olacak. Hemen konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam programımıza katıldığınız için.
Estağfurullah.
Tabii tam da zamanı hastalıklarda gerçekten grip salgını özellikle pik yapmış durumda.
Evet.
Hastanelerimizin ne kadar yoğun olduğunu da biliyoruz.
Aynen.
Tabii çocuklar çok etkilendi bu son salgından. Okullarda eğitimi de aksattı.
Evet.
Şimdi gerçi sömestr tatilindeyiz. Bu nasıl etkileyecek onu da soracağız ama öncelikle ateşle başlayalım. Çünkü hastaneye başvuran çocuklarımızın birçoğunun ateş şikayetiyle başvurduğunu ve çok da önemli olduğunu biliyoruz.
Evet. En önemli. Evet.
O yüzden dirençli ateşe karşı nasıl bir yol izlenmeli?
Evet. Çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğiniz için. Tekrar aranızda olmaktan mutluyuz. Seyircilerimizin, tüm ekibimizin öncelikle kandilini de kutlarım.
Sağ olun hocam. Sizin de kutlu olsun.
Herkese mübarek kandiller. Tabii özellikle Ekim ayından bu yana Türkiye genelinde, özelinde Ordu ilimiz, biz çalıştığımız kurumda ciddi bir ateş öksürükle giden, genellikle üst solunum yolu enfeksiyonları durumları var. Her aile, her birey bundan büyük küçük etkilendi. Hepimiz belki biz doktorlar bile bu süreçte ciddi ailelerimizde bunu yaşadık. Öncelikle bunun en ana şeyini tabii siz sordunuz, ateş. Ailelerimizde en çok korkutan ateş nedir? 38 derecenin üzerinde ısrarlı bir vücut sıcaklığı, bir alarm mekanizması açıkçası. Hani vücutta bir şeyler yolunda gitmiyor demek. Ama şu salgın süreci de tabii en çok boğazda, kulakta, işte sinüslerde, ciğerlerde bir enfeksiyon buldu. Bazen de mide bağırsak sisteminde. Hani kış döneminde onu bir tık daha az görürüz. Mide bağırsak enfeksiyonları genellikle sıcak dönemlerin hastalığıdır. Yaz döneminde veya işte sonbahar, ilkbaharda daha şey olur ama genellikle kış döneminde ilk saydığım durumlar. Evde ne yapılabilir? Aileler, çocuğumun ateşi çıktı 38 derece üzerinde, ben saptadım hocam, huzursuz hocam. Burada <clears throat> özellikle 38'i geçmeyen başladığında birer hani soğuk uygulama, bir ılık duş aldırılabilir. Elimizin altında özellikle 6 yaş altında bir yavrumuz varsa, çocuğumuz varsa iki ayrı grubumuz var. İbuprofen grubu, işte ismini zikretmekte şey değil, hani Dolven'dir, işte Apirex'tir, Ibufort'tur veya Calpol grubu parasetamol içeren ilaçlar Calpol'dür, Parol'dür. Elimizin altında bulunmasını ben tavsiye ederim tabii ilk müdahale açısından. Bunları işte dönüşümlü kullanım diyoruz. Yani yavrumuza içirdik, yanıt alamadık, 2-3 saat sonra bir tekrar diğer gruptan karşı çaprazlama yaparak içirmek, müdahale etmek, ılık duş aldırmak, soğuk uygulama yapmak önerilebilir. Eğer yanıt alıyorsak verdik, düştü. 38 derece altına indirdik. Çocuğumuzun yemesinde içmesinde ciddi bir sıkıntı yok. Aktivitesi iyi, canlılığı iyi. Bununla alakalı sonrasında bir takip 24-48 saat. Çünkü günümüzdeki iki ana grup hastalık var. Birisinde daha çok viral enfeksiyonlar, işte influenza gibi, işte domuz gribi zikrediliyor, çeşitli farklı şeyler, yine Covid nispeten etkisi kırılsa da var. <clears throat> Yayın öncesinde konuştuk bazı bakteriyel enfeksiyonlar, Orada işte streptokok A gibi işte bakteriyel enfeksiyon kimi çocuklarda ağır seyrediyor, bu var.
Evet.
Ha, viral enfeksiyonsa zaten 2 ila 3 gün ama yine de dirençli ateşle giderse doktorumuza başvururuz ama etkisi kırılmaya başladıysa evde takip edilir. Ha hocam müdahale ettim, aileler zaten bize bu aşamada başvuruyorlar. Müdahale ettim, direnci kırılmadı. Çok yüksek hocam, 40 derece. Ne yaptıysam sizin bize tavsiye ettiklerinizi ben uyguladım, ılık duş aldırdım, verdim, bir daha verdim. Kesinlikle düşmedi. Bize geldiğinde hastanın tabii biz bir ön muayenesini yapıyoruz. Genellikle karşılaştığımız demin de saydığım gibi boğaz enfeksiyonları, kulak enfeksiyonları, bunları <clears throat> etken maddesine ciğer enfeksiyonu, ciğerde ne var? İşte bronşit ve zatüre en ana. Çocuğun tanısını koyduktan sonra acaba bu viral bir neden mi, bakteriyel bir neden mi? Bunu onunla alakalı gerekirse bir sürüntü burundan, boğazdan alabiliyoruz. Kültür dediğimiz veya işte PCR dediğimiz çalışmalara yönlendiriyoruz tetkiklerimizi. Ondan sonra hastamızın gerek bir enjeksiyonla, iğne müdahalesi veya serum müdahalesiyle hem kan tahlillerini hem de ateşini düşürmeyi sağlıyoruz, rahatlatıyoruz. Ondan sonra çıkan tahlillerde bu ara çok gördüm. Bizim akut faz reaktanları dediğimiz Kan tahlilleri var. Ya bizim için o da kandaki alarm mekanizmasıdır. <clears throat> Orada bu ara özellikle ciddi yüksek değerler görmekteyim. Özellikle ağır viral enfeksiyonlarda veya bakteriyel enfeksiyonlarda maalesef şuruplarla antibiyotik tedavisi, şurup antibiyotik tedavisiyle bile yanıt alamayacağımız enfeksiyonlar bu ara maalesef, bu kış maalesef çokça görmekteyim. Bunlara gerekirse çok ağır durumlarda, hani evde takibi risk taşıyabilecek durumlarda hastanemizde gözlüyoruz veyahut ben hastalarımı gün be gün takiple işte hastanemizde serum veya enjeksiyon tedavisiyle rahatlatmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten özellikle Covid'deki o evlerde izole olduğumuz dönem sonrası tekrar toplum hayatına karıştığımızda, çocuklarımızın okul ve kreş dönemleri başladığında ciddi bir hastalık süreci. 2 yıl, geçen sene de böyleydi ama bu yıl biraz daha ağır. Her yıl daha mı ağır seyredecek? İnşallah öyle gitmez ama maalesef çocukluk çağ hastalıkları açısından da erişkin grubu açısından da ciddi bir sıkıntı var. Hasta birazdan konuşacağımız şeylere de yani ailelerim hep yani en az yarısı, hatta daha fazlası da diyebilirim, kapıdan girdiğinde ilk cümlesi şu: hocam yine biz, bu işin sonu ne olacak?
Evet.
Yani yine hastayız, yeniden hastayız, 2 aydır hastayız, sürekli hastayız. Maalesef gerçekten hani şu salgın süreci inşallah siz de zikrettiniz hani şu kreşler, okullar, şimdi tatil dönemindeyiz.
Evet.
İnşallah biraz daha böyle okullardan, kreşlerden uzak kaldığımızda, azıcık temasımız azaldığında biraz daha sanki şu 3-4 güne biraz onu görmekteyim. Yani kliniğimde birazcık rahatlama var. Ben de akşamları çalışıyorum. Hani kurumumuzun acil servisinde çocuk uzmanı olarak hani oraya ciddi manada özellikle ateş şikayetiyle başvuran, öksürük şikayetiyle başvuran hastalarımız oluyor. Onlarda bir tık azalma var 3-4 gündür. İnşallah da kırılma devam eder diye düşünüyorum.
İnşallah hocam, bakalım. Şimdi ateş çok önemli. Çok da tedirgin ediyor anne babaları ama bir de geçmeyen öksürük var.
Evet.
Başvurma sebeplerinin en fazlasını herhalde öksürük, geçmeyen öksürük oluşturuyordur.
Aynen. Aynen.
Bunu nasıl takip ediyorsunuz? Nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Aslında mesela başlangıç aşamasında bazı yerlerde paralellikler seyrediyor. Ateşli hastalıkların önemli bir kısmı da öksürük yapar ama her zaman kaynak enfeksiyon değildir. Öksürük kısmında her zaman enfeksiyon değildir. Burada tabii ailenin özellikle <clears throat> ciddi bir öksürükte 2-3 günden uzun süren Ama nefes darlığı, ciddi hırıltı hışıltı yapıyorsa hemen hastaneye, doktorumuza başvuru. Ama mesela 2-3 gün takip edilebilir. Ilık, sıcak içecekler, bol sıvı. Bir yaş üzerinde çocuklarda mesela bal ciddi manada önerilir evlerde. İşte kullandığımız sıcak içeceklerden ıhlamurdur, sıcak bitki çayları da yine bir yaş üzerinde önerilebilir. Eğer bunlarla rahatlamıyorsa hastaneye başvurduğunda yavrucumuza, biz hastamıza bakarız. Nereyle alakalı olabilir? Şimdi kulaktan bile öksürük olur. Neden? Kulaktan aşağıya doğru geniz akıntısı. Sinüsler yine aynı şekilde geniz akıntısı. Bademcikler aynı şekilde geniz akıntısı ve iritasyon. Yani o bölgede yabancı bir şey var. Vücuda uyarı verilir ve der ki bu hani sen bunu bir şekilde öksürük mekanizmasını beyin tetikler. Ve oradaki işte balgamı sökmek için hava yollarından aşağı doğru indiğimizde burada gırtlak, yutak var. Daha aşağıya da akciğere giden hava yolları, trakea var. Bronşlar, bronş dediğimiz durum. Yani sonunda bu grubun hepsi işte tıbbi şeyde hani biliyoruz iltihabi enflamasyonu ekidir. Mesela tonsilit, işte sinüzit, trakeit, bronşit, tüm mekanizma hepsinin iltihabı, enfeksiyonu bir öksürük mekanizmasını tetikleyecektir. Aslında ilk etapta bu kötü de değildir. Bizim konforumuzu bozsa da, çocuklarımızın, yavrucuklarımızın konforunu bozsa da vücut şunu sağlamaya çalışıyor. Diyor ki burada yabancı bir şey var. Aynı ateş gibi buna önlem al. Bir de ben şunu yapıyorum. Yani buradan aşağıya doğru bir şeyler akıyor. Bu benim alışık olmadığım bir şeyler. Yani bunun içinde sıkıntılı bir şeyler olabilir. İltihaptır, balgamdır. Bu buraları doldur. Özellikle 2 yaş altı çocuklarda bu mekanizmanın olması çok önemlidir. Çünkü hava yolları çok dardır. Aşağı akan balgam da oraları kapattı mı Allah korusun çocuk çok hızlı bir şekilde oluyor. Meslek hayatımda da görmüşümdür. Hocam 2 saat önce çok iyiydi. Öksürmeye başladı. Bir geliyor hasta neredeyse yoğun bakımlık. Yani çünkü oralar çok kolay tıkanıyor. Vücut da bunu öksürüğü tetikleyerek vücudu rahatlatmaya çalışıyor. Öksürük, öksürük, öksürük. Bize o ipucu veriyor. Biz bu baktığımız muayenede işte ne tanısı koyarsak ondan sonra ona yönelik bir tedaviye başlamamız lazım. Burada özellikle başladıktan sonra dirençli kısımda onu zikretmeden geçemeyeceğim. Alerjik hastalıklar. Bölgemiz itibariyle nemli bir ortam olmamız itibariyle geçmeyen öksürük en önemli. Burada mesela ikisi karışabiliyor. Özellikle hani antibiyotik tabii gerektiğinde verilmeli ama gerekmediğinde de kullanmamamız gereken bir ilacımız. Özellikle gereksiz antibiyotik kullanımı veya fazla antibiyotik kullanımında alerjik hastalıklar, yani çocuğun öksürüğü alerjik bir durumdan kaynaklanıyor, hassasiyetten kaynaklanıyorsa Burada özellikle geçmeyen öksürükte göz önünde bulundurulmalı. Buna yönelik ilaçlar başlanmalı. Ama şunu da ailelerimiz bilmeli. Özellikle yavrumuz alerjik bir bireyse, bu büyükler için de geçerli, küçükler için de geçerli. Maalesef hem bulunduğumuz iklim hem kış döneminin şartlarından, iklim şartlarından dolayı şey olmuyor. Yani öksürük tamamen maalesef sıfırlanamıyor. Ve araya bu dönemde olduğu gibi sık sık giren enfeksiyonlarla sürekli yenileniyor, sürekli yenileniyor ve bitmeyen bir geniz akıntısı oluyor. Bu da yakın doktor takibi muhakkak gerekiyor. Onunla alakalı tabii biz takiplerimizi sürdürüyoruz. Ailelere gerekli önerilerde bulunuyoruz. Yavrumuzun hani hassasiyetiyle alakalı neler yapılabilir ekstradan söylüyoruz. Gerekli alerjik test ve tetkiklerin yapılmasını, ona göre takiplerinin yapılmasını kurumumuzda söylüyoruz.
Yani bu geçmeyen öksürüğün sebebi sadece enfeksiyonlar değil, alerjik hastalıklar da olabilir. Bunun için zaten uzmana başvurduğunuzda sizi yönlendirecektir diyelim ve devam edelim. Tabii bugünlerde bağışıklık sistemi zayıf olan çocuklarımız bu hastalıklardan daha fazla etkileniyor. O yüzden bağışıklık problemleri nasıl saptanıyor hocam? Öncelikle bunu soralım.
Evet, şimdi <clears throat> bu da çok önemli. Şimdi sık hasta olmakla her yavrumuzu bağışıklık problemi acaba var mı soru işareti. Burada tabii kış dönemi dışında sık hasta olmuyorsa, kışın belli bir sayının üstünde olmuyorsa, sene içinde ciddi hastalığı 3'ten 4'ten fazla, mesela zatürre bronşit, yani grip olabiliriz, üst solunum yolu enfeksiyonu, ateşli üst solunum yolu enfeksiyonu da olabiliriz. Olmuyorsa çok bağışıklık düşünme ama ailelerin aklında demin de zikrettim ya, ciddi manada şey var. Hani acaba çocuğumda bir bağışıklık problemi mi var? Bu kadar niye hasta oluyorum soru işareti var. Burada işte biraz toplum kaynaklı. Maalesef salgın süreçlerinde o fırtınadan, o hastalığın etkisinden, viral ve bakteriyel toplumdaki yükten hepimiz etkileniyoruz. Ve bu da ciddi manada her bireyi vurduğu gibi bağışıklığı daha zayıf olan, daha hassas olan çocuklarımızı vuruyor. O manada biz gerçekten bağışıklık problemi düşündüğümüz çocuklarımızda sık hasta olmasının yanında ağır hastalıklar, özellikle zatürre, bronşit gibi veya vücudunda apse gibi, yani beklemeyeceğiz, o yaş grubunda beklemeyeceğimiz veya bu kadar beklemeyeceğimiz çocuklarda tabii tahlil ve tetkikleri yapıyoruz. Gerek kurumumuzda çalıştığımız, gerek hani yönlendirdiğimiz bağışıklıkla alakalı işte immünglobulinler diye vücudun bağışıklığı, antikorlar, yani hani bizim daha bilinen ismiyle bazı antikorlarımız var vücutta. İmmünglobulin'in G, antikor A, G, E, M isimleriyle. Bunların işte kimisi alerjik mekanizmalarla, kimisi bağışıklıkla alakalı mekanizmalarla alakalı. Bunların miktarları, yine başka bağışıklık sistemi mekanizmalarını kontrol ediyoruz. Ayrıca destek açısından da ailelere Tabii günümüzde maalesef çokça riayet edemediğimiz, belki de hani bize düşen kısmını hakkıyla yapamadığımız sağlıklı beslenme noktasında aileleri yönlendiriyoruz. Onunla alakalı önerilerde bulunuyoruz. Destek olarak daha çok hani ilaçlar tamam ama sağlıklı vitaminlerin vücuda girmesi, mevsiminde her türlü sağlıklı sebze ve meyvelerin tüketimi, onun dışında balık özellikle dünya artık hani balık yağının vücuda faydasını hiç tartışmıyor bile. Hani mevsiminde balık tüketimi aslında Karadeniz'deyiz, çok çok önemli. Onu öneriyoruz ama bazı çocuklarımızda ciddi manada zorlanıyorsak veya mevsiminde değilsek balık tüketimini o manada da balık yağlarını öneriyoruz. Yine çinko takviyeleri, işte C vitamini özellikle hasta biliyoruz zaten hani önemli. Onun dışında diğer vitaminlerimizin yine yeterli ve dengeli takviyesi. D vitamini yine aynı şekilde. Kansızlık ve B12 eksikliği var mı yavrumuzda? Onları hep kontrol ediyoruz. Buna yönelik takviyeleri veriyoruz. Çocuğumuzun hastalıklar konusunda en azından azami derecede bir bağışıklığının, silahının olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Çünkü bağışıklıkları güçlü olduğunda daha az etkilenmiş oluyorlar. Kış mevsimini daha rahat geçiriyorlar. Eğitimleri de aksamıyor böylelikle.
Çok. Hocalarımızın, lafınızı böldüm. Hocalarımızın yani en büyük şikayeti bana şimdi hocalarımız da geliyorlar, okul müdürlerimiz, işte öğretmenlerimiz. Hocam yani diyor okulun yarısı yok, sınıfın yarısı yok, öğrenci bulmakta zorlanıyoruz, eğitim hayat durdu. Gerçekten bir de öyle de bir durum var. Yani son 2-3 ayda işte birinci sınıf öğrencisi Eylül'den beri devam edememiş. Eğitimde aksıyor. Bunları tabii uyabildiğimiz ölçüde bir şeyleri toplamak var ama özellikle şu salgın süreci böyle gidişe aileler doğruları yapsalar bile tabii o noktada kim ailelerimiz serzeniş hocam yani sizin her şeyi yapıyor ama yine de şu tablo kırılmadan maalesef tam şey yapmayacağız. İnşallah şunu el birliğiyle sağlıklı bir şekilde atlatırız diye düşünüyorum salgın sürecini.
Hocam şimdi takviyelerden bahsettiniz ya, bu konuda ben merak ettiğim soruyu da sormak istiyorum.
Tamam.
Şimdi anne babalar işte C vitamini mesela her gün düzenli olarak alınması gereken bir vitamin. Çocuk meyve yemiyor, C vitamini alabilmesi için anneler, babalar kendi aldıkları eczaneden veya başka yerlerden aldıkları vitaminleri çocuklara veriyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Uzmanlara başvurmadan önce takviyelerini bu şekilde veriyorlar.
Evet.
Bunun bir zararı olur mu?
Şimdi <clears throat> özellikle burada şuna dikkat etmek lazım. Vitaminlerden bazısı kullanabiliriz. En basit bilgidir bize öğretilen hani tıp fakültesinde bazı vitaminler vücutta depolanmaz. Yani biz onu ailelere örnek burada da beis yükseliyorum. Kamyon yüküyle de alsak vücut onun gerekenini kullanır, gerekmeyeni atar.
Bunu almakta beis şöyle yok. Hani eğer güvenilir bir marka veya firmaysa kullanılabilir. Ama doktora sorarak kullanmak daha doğrudur. O ayrı. Ama bazı vitaminler de vücutta depolanır. Yani azlığı zarar olduğu gibi fazlası da zarardır. Bunda özellikle iki ana mekanizmaya ayırıyoruz. Vücutta suda eriyen kısım, yağda eriyen kısım. A, D diye biz kodlardık. A, D, E, K vitaminleri yağda eriyen vitaminlerdir. Yağda eriyen vitaminler vücutta fazlası da depolanır ve A, D, E, K vitaminleri, D vitamini mesela eksikliği bir zarardır. Fazlası da ciddi manada zararlılık oluşturur. Yani toksik dozda bir D vitamini aldığınızda, bu uzun süreli olduğunda, vücutta da bu depolandığında sizde bir hastalık baş gösterir. Ama B ile C vitamini biraz daha orada masum kalır ama yine de doktorumuza sormadan kullanmamayı tabii ki tavsiye ediyoruz. Ama B ve C vitaminlerini hani meyvelerden, sebzelerden alabildiğimiz kadar alalım. Takviye ürünlerden de doktorumuza sorarak kullanabiliriz.
Evet. Yani anne babaların birazcık burada çaba göstermesi. Önceliğimiz her zaman doğal tabii, doğal yoldan almak meyvelerle.
Evet, aynen öyle.
Meyveyi sevmiyorsa su.
Ya bir de günümüzde maalesef hepimizde var o. Ben kendimi de ayırmayarak söylüyorum. Doğal olmayana, yapaya, abur cubura, market ürünlerine bizler büyükler olarak düşmüşken maalesef çocuklarımıza tabii daha tatlı, daha böyle dile damağa hoş gelen, daha kolay erişilebilen şeylere alıştı mı onu kesmek, sonrasında da <clears throat> o alıştırılan yapay şeylerle işte mide bağırsak problemleri, bağışıklık problemleri, onun dışında alerjik hastalıklar ciddi manada arttırılıyor. Yani bununla alakalı ciddi manada çalışmalar var. Yapay ürünlerle alakalı, paketli gıdalarla alakalı ciddi hastalıklarımız, şeylerimiz var.
Evet, o yüzden dikkatli olalım. Hocam bu arada süremizin sonuna geliyoruz. Son olarak şöyle bir toparlayacak olursak neler söylersiniz?
Burada özellikle demin vurgulamak istedim aslında kaçırdım. Alerjik hastalıklar noktasında bir şeyi söylemek istiyorum. Burada ciddi manada çocuklarımızda hani şunu söylemek istiyoruz. İki ana grup var. Bir alerjik çocuklar, bir de bir şeye alerjisi olan çocuklar. Alerjik çocuklar tıbbi olarak hassas çocuklar demek aslında. Hocam neye alerjisi var bu çocuğumuzun diyor aileler. Genellikle hani o çocuk grubu, yaş grubunda bir şey alerjisi olmasa biz daha çok hassas olduğunu vurgulamak için onu kullanıyoruz ve uzun süren öksürüklerin nedeni bir olabiliyor. Ama bazısında da işte Aslında çok kolay çözülebilecek basit 2-3 tane gıdaya veya havayla gelen bazı işte akarlardır, tozdur, bitkidir, onlara hassasiyeti var. Yavrumuza mesela gıdada yumurtayı kes diyorsunuz, ciddi manada yanıt alıyorsunuz. Onun dışında veya işte inek sütüdür, yine sütün içindeki kazeindir, farklı şeylerdir. Bunlarla alakalı da alerjik testler önem kazanıyor. Hani bunda böyle şüphesi olan yavrularımızda ciddi manada öncelikle ön muayene, tahlil, tetkik, sonrasında da tabii alerji testleri devreye giriyor. Biz de kurumumuzda hani solunumla alakalı, gıdalarla alakalı, gıda intoleransıyla alakalı çok ayrıntılı, hani bölgemizde ciddi manada, bölgemize göre ciddi manada ayrıntılı testlerle çalışmaktayız bunu ve yavrularımızı ona göre yönlendirip sonrasında güzel yanıtlar almaktayız. Hani onu da vurgulamak istedim çünkü şimdi neyle savaştığımızı bilmeden hareket ettik mi çok da yanıtlar çok faydalı olmuyor. Özellikle alerjik hastalıklarda, bağışıklıkla alakalı test ve tetkiklerde dikkatli olmak lazım bu manada.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz sohbetiniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederiz biz de. Estağfurullah.
Umarım çocuklarımız bu sömestr tatili sürecinde iyi geçirirler, hastalıklar azalır, ikinci yarı yıl daha rahat geçer.
İnşallah. İnşallah.
Size de kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğiniz için. Size de bundan sonraki yayınlarda başarılar dilerim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, bir Ekran Gazetesi'nin daha sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yarın da saatler 8.30'u gösterdiğinde farklı konular ve konuklarla burada olacağız. Hoşçakalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.